Herkese Carpe Diem kanalından merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Trendyol'dan bedava yirmi T L nasıl alınır onu göstereceğim. Siz de hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar Play Store'dan Trendyol uygulamasını ücretsiz bir şekilde indiriyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar uygulamayı açıyorsunuz. Açtıktan sonra hesabım kısmından giriş yapa basıyorsunuz arkadaşlar. Burası biraz önemli. Burayı biraz dikkatli dinleyin arkadaşlar. Şuradan şöyle göstereyim. Üye ol kısmı var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada şifresini bildiğiniz bir tane Gmail hesabı yazıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ben yazayım. Yazdıktan sonra şurada bir şifre belirliyorsunuz arkadaşlar. Şifreyi de belirledikten sonra burada erkekseniz erkek, kadınsa kadını seçiyorsunuz. Ardından kutucuğu işaretleyip üye ola basıyorsunuz. Ben daha önce girdiğim için arkadaşlar, daha önce kaydolduğum için hemen gireceğim şimdi. Şöyle giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar direkt size böyle bir şey geliyor. Ya geldikten sonra burada Trendyol cüzdanıma basıyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonra diyor ki Trendyol cüzdanını aktive et, anında yirmi T L kazan. Şuraya telefon numarası yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra devam ete basıyorsunuz. Ben burada arkadaşlar yaklaşık olarak iki yüz T L yaptım arkadaşlar Trendyol'da. Onu da nasıl yaptığımı söyleyeyim size. Kendime ilk arkadaşlar ilk kendim yirmi T L aldım. Ardından e, tanıdıklarımdan kod aldım işte arkadaşlar. Gmail hesabını yazdım. Yazdıktan sonra onların telefon numarasını yazdım. Ardından onlara gelen kodu doğrulayarak e, yirmi T L yaptım. Şöyle gelen kodu da onayladıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi bakiye yirmi T L arkadaşlar. yirmi T L. Bunu şöyle istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Şöyle geri geleyim. Bir daha Trendyol cüzdanıma girip göstereyim. Benim yaklaşık olarak iki yüz T L'm var. Şöyle kategoriler, ana sayfa şurada. Kendinize isterseniz e, U C de alabilirsiniz. Bir sürü şey var arkadaşlar alabileceğiniz işte. kırk iki U C, yüz yirmi altı U C, on beş T L, on T L, seksen dört U C. Ya bir sürü şey var arkadaşlar. Burada istediğinizi tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar ben toplamda iki yüz T L yaptım. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.